Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beyaz kinoadan kısır tarifini yapacağız. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ, bir su bardağı beyaz kinoa, bir adet büyük boy rendelenmiş veya yemeklik doğranmış soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir iki adet ince ince doğranmış marul, beş altı dal ince ince doğranmış maydanoz, beş altı dal ince ince doğranmış nane, baharatlardan ise bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı acı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi. Son olarak kinoamızı haşlamak için tenceremizin üzerine örtecek kadar su. Şimdi isterseniz hep birlikte kısırımızın hazırlık aşamasına geçelim. Bol suyla yıkamış olduğum kinoamı düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. Ve kinoalarımın üzerine örtecek kadar su ekledim. Arkadaşlar, ben kinoalarımı düdüklü tencerede haşlayacağım. Eğer dilerseniz siz normal tencerede de haşlayabilirsiniz. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını yüksek ateşe açıyorum. Ve kinoalarımı yumuşayana kadar haşlıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kinoalarım yumuşamış ve şişerek kabarmışlar. Evet arkadaşlar, orta ateşe açmış olduğumuz ocağımıza uygun büyüklükte bir tava alalım ve içerisine beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ alalım. Daha sonra domates salçası ve soğanlarımızı ekleyelim. Ve tüm malzemeleri özleşene kadar orta ateşte yaklaşık bir iki dakika boyunca sürekli çevirerek karıştıralım. Şu an tüm malzemelerim özleşerek kavruldu. Tavamı şimdi ocaktan alıyorum. Suyunu süzmüş olduğum kinoalarımı derince cam bir kaba aldım. Üzerine tavada kavurmuş olduğum soğan ve salçamı ekliyorum. Tüm malzemeler özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Şimdi sırasıyla nar ekşimi ekliyorum. Doğramış olduğum yeşilliklerimi ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Kırmızı acı pul biber ve karabiber ekleyelim. Ve tüm malzemelerimizi özleşene kadar güzelce karıştıralım. Sunum testinden herkese merhaba. Kinoadan yapmış olduğum kısır tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bu arada abone ol butonunun yanında yer alan zil simgesini de aktif hale getirdiğinizde yüklemiş olduğum yeni tariflerden size gelen bildirim yoluyla ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.